Tamam. Kayda başladım ona göre. Şu an kaydediliyor şu andan itibaren. Güzel. Ada Tuğcu, tamam canım, aç mikrofonunu söyle.
Öğretmenim hemen başlayalım.
Başlayalım. Şimdi E B A'dan gelen arkadaşlarınız var. E B A'dan katılanlar, onlar biraz e, geç katılıyor. Yavaş yavaş geliyorlar. Bir iki dakika daha bekleyelim mi?
Olur.
Tamam. Baran Aksünger, evet.
Öğretmenim, diğerleri geldiğinde direkt yapalım.
Ömer Faruk, bak söz almıyorsun. Seni ben her gün uyarıyorum bu konuda. Baran Aksünger.
Öğretmenim ne zaman başlayacağız ki?
Şimdi başlayacağız. Arkadaşlarınız da geliyor. Bir dakika içinde başlıyoruz.
Tamam.
Evet Asya.
Öğretmenim.
Efendim.
Arkadaşlarımız geldiğinde hemen başlayalım.
Hemen başlayalım. Acıktınız galiba. Tamam. Tamam, başlayalım. İlk önce e, Ada Beren söylesin bakalım. Bu Çağrı, sen de ayağa kalk, görünmüyorsun. Bu domat şey domates, salatalık, bunları ne yapacağım Ada Beren, ben ilk önce ne yapacağım?
İlk önce peynir koyacaksın, sonra onları keseceksin, öyle koyacaksın. Öyle sığamaz.
Yok. İlk önce benim bir şey yapmam gerekiyor. Ne yapmam lazım bunu? Bu musluğu açıp
Evet, el, onu yıkaman gerekiyor.
yapmam gerekiyor değil mi?
Sonra kesmen gerekiyor.
Aferin sana. Evet, başlayalım bakalım aşçılar.
Yoksa yiyemeyiz.
Konuşmak isteyenler söz alıp konuşabilir. Evet, Derin başlamış bile. Ben önce bir salatalığından başlıyorum. Çağrı kalk. Sen de ayağa kalk, görünmüyorsun oğlum. Çağrı, soyalım mı bunu? Hadi kalk ayağa kalk. Sen de benim küçük master şefimsin. Hadi gel bakalım. Bıçak kullanırken çocuklar, kendisi kesecek olanlar dikkat etsin. Çağrı bak bu şekilde.
Öğretmenim ben kes.
Soysak mı acaba salatalığı? Tamam, biz soyuyoruz.
Öğretmenim.
Efendim?
Şey, e, şey.
Evet.
Söyle, konuş, dinliyorum seni.
Ben de dikkatli bıçağı kullanıyorum. Elimizi kesmeden kullanmalıyız.
Evet, ama sizin yaşınızdakilerin pek bıçak kullanması doğru değil. Çocuklar çok çok dikkat etmeniz lazım. Çok keskin bıçakları da kullanmayın, tamam mı?
Keskinleri tabii ki hiç kullanamayız.
Evet, haklısın. Çok doğru söylüyorsun. Siz konuşmayacaksınız, sırayla gidelim bakalım. Ee, Ahmet Robin, aç bakalım mikrofonunu. Sen neler yapıyorsun? Sen de sandviç mi yapacaksın, başka bir şey mi?
Sandviç.
Sandviç yapacaksın. Güzel. Derin, senin malzemelerin hazır mı?
Hazır.
Hazır. Tamam.
Öğretmenim.
Şimdi e, ben peynir olarak kaşar peyniri kullanacağım. Siz, siz ne kullanıyorsunuz?
Öğretmenim.
Efendim, aç mikrofonunu söyle.
Ben bitirdim.
Bitirdin. Ne kadar hızlısın ya. Daha ben baş...
Öğretmenim bitirdim.
Öğretmenim ben de bitirdim.
Öğretmenim ben de bitirdim.
Tamam, sırayla konuşuyoruz.
Öğretmenim ben de bitirdim.
Öğretmenim ben de bitirdim.
Sırayla konuşuyoruz ama. Ah,
Öğretmenim
Öğretmenim ben bitirdim.
tamam. Bitirenler elini kaldırsın sadece. Konuş söylemesine gerek yok. Harikasınız. Daha ben yapmadım. Çağrı gel. Biz de yapalım. Önce şu kaşarı
Patla babam.
biraz da ekmek getireyim. Ben sandviç ekmeği almadım çocuklar. Normal ekmekle yapacağım.
İnşallah.
Bakalım bizimki nasıl olacak Çağrı.
Öğretmenim benimki bitti.
Sonra ben bitirdim.
Öğretmenim ben de bitirdim.
Öğretmenim ben bitirdim.
Tamam, güzel.
Sonra en son bitiren.
Ben de bitirdim.
Hayır hayır. Ee, bakalım ben şimdi sırayla söz hakkı vereceğim. Bu şekilde hepiniz oluyor. Ee, Zeynep, sen başladın mı?
Evet.
Zeynep, neler koyacaksın sandviçin içine?
Marul koyu, koyacağım.
Marul koyacaksın.
Domates koyacağım. Peynir koyacağım.
Vallahi ben marul koyamayacağım. Ben marul bulamadım dolapta. Hasan Şamil'e bir de soralım.
Bir tane de muz koydum yanına.
Güzel. Hasan Şamil. Hasan Şamil, sen ne koyacaksın?
Ben patates, kaşar, peynir, yumurta koyacağım.
Patates. Vay vay, seninki daha bir özel bir şey olmuş ya. Şimdi bir de şeye soralım bakalım Yusuf Kerem'e. Yusuf Kerem, sen ne koyacaksın?
Marul, süzme peynir, salam.
Oo, salam da. Hmm, bizde salam yok, ben salam koyamayacağım. Bakalım bir de ikizlere sorayım. İkizler, siz ne yapıyorsunuz?
Peynir,
Göremiyorum elinizi.
tost ekmeği, mayo, domates.
Nerede sizin malzemeleriniz? İçinizde en yavaş da benim galiba ya. Tamam, Ömer Faruk, sen ne koyacaksın?
Gördünüz mü?
Öğretmenim, ben süzme peynir koydum, domates koydum, bir de sucuk koydum, bir de marul koydum.
Efendim? Aferin sana. Şimdi Çağrı da yapsın burada. Çağrı gel bakalım, ben kestim. Sen de yerleştirme işini yap. Ekmeklerin içine bunları yerleştiriyorsun. Peynir de koy, salatalık da çık buraya. Hı. Bakalım başka kime soralım? Mustafa Umeyr. Sen bitirdin mi?
Açtım. Ben e, süzme peyniri koydum.
Süzme peynir koydun.
Salatalık, bir salatalık.
Bak bekleyin. Hepimiz aynı anda yiyeceğiz. Bekleyin, görgü kurallarına uyun. Hepimiz aynı anda yiyeceğiz. Daha ben yapamadım. Baran acele etme. Bak gelirsen sandviçini alırım elinden.
Öğretmenim, ben salatalık, süzme peynir, bir de e, zeytin koydum.
Aferin sana. Çok güzel yapmışsın. Musab?
Ben domates peynir, domates peynir, salatalık, bir de
Evet. Başka?
marul.
Marul. Hmm, ben marul koymadım. Bakalım Çağrı, domates de koyalım mı? Tamam. Yeter o kadar Çağrı. Bu senin olsun. Tamam mı? Se- seninkini bırakalım. Bakayım benimki nasıl görünüyor. Sizinkiler daha güzel ama benimkinden ya. İçine salam koyan var, sucuk koyan var. Oh! Hmm, acıktım da. Şimdi ben kendime de yapayım.
Bakalım böyle konuşmayan. Söz almadan konuştuğunuz için kapatmak zorunda kalıyorum. Benim için de zor oluyor. Muhammed Yusuf, seni dinleyelim biraz da. Sen neler yapıyorsun?
Hı, söyle bakalım.
Domates.
Domates.
Salatalık, kaşar.
Göster bakalım bana bir.
Gösteriyorum. Bu ablamın. Bu ablamın. Şöyle göstereyim.
Ablanın.
Bu ablamın. Bu da benim.
Senin. E, sen annene niye yapmıyorsun, ablana yapıyorsun ya? Sana ablan ne faydası olacak? Annene yap sen. Boş ver onu.
Annem değil.
Muhammed Yusuf verme ablana, verme. Ben gelirim, sen balkondan aşağı at, ablan yerine ben yiyeyim onu. Olur mu?
Ya ablan sen olur. Değil mi?
Olur.
Tamam. Nasıl olsa biliyorum evinizi. Ben balkonun altına geleyim, sen at aşağıya. Güzel.
Al.
<clears throat> Mira. Evet Mira, anlat bakalım.
Peynir, domates, salatalık, sucuk.
Domates, salatalık. Oo, sucuk yapmış. Bir görebilir miyim? Bir ekranda göster. Çok güzel. Evet, acıktınız, hadi yiyelim artık. Çağrı gel sen de başla.
Böyle al.
Gel sen buraya.
Şimdi. Aman aman.
Evet.
Ben nasıl
Çağrı ayağa kalk, göremiyoruz. Ben bir de çay alayım çocuklar.
Bulamadım.
Hadi bakalım en güzel kim yiyor görelim.
Hmm.
Muhammed gel gel, çatladın arkamızda baka baka. Gel sana da yapalım mı bir tane? Tamam al bunu da sen al. Git dersine gir. Sen dersin yok mu? Hmm. Afiyet olsun, afiyet olsun. Mira seninle konuştu mu?
Ekmek suyu. Bak ne biçim.
Sen neler yapıyorsun Mira?
Dedim destek.
Oğlum bu kadar doldurmuşsun.
Mira.
Ben uçak yaptım anne.
Annem bu kadar mı?
Mira mikrofonunu aç canım. Mira açamadı galiba. Beren.
Beren anlat bakalım sen neler yapıyorsun Beren?
Salatalık, zeytin, salam, peynir
Zeytin. Zeytin de güzel. Zeytinin çekirdeklerini çıkarıp mı koydun, çıkarmadan mı koydun?
çıkarıp.
Çıkarıp koydun ya, sen ne kadar hamaratmışsın öyle. Bir de İsra'ya soralım. İsra neler yapmış? Neredesin İsra, göremiyorum seni. Tamam. Mira, sen niye açmadın mikrofonunu? Sana kaç defa söyledim.
Öğretmenim, ben sandviçimin içine şey marul koydum, kaşar koydum, sucuk koydum, bir de domates koydum.
Efendim? Oo, sen bayağı bir yapmışsın. Çok güzel yapmışsın. Bravo. Bakalım sıra kimde? Irmak Fidan. Evet Irmak. Yiyin yiyin, afiyet olsun. Irmak aç mikrofonunu. Irmak gitmiş. Hüs-
Benim demedi.
Hüseyin. Hüseyin bir de sen anlat bakalım.
Marul, salam,
Başka?
kaşar.
Çok güzel. Ya bizim erkekler de çok becerikliymiş. Havanur. Size baka baka ben de acıktım ya. Çay, çay şekerini getir. Nerede çay şekeri? Hmm. Havanur aç mikrofonunu. Yok mu çay şekeri?
Öğretmen domates, peynir, kavurma. Nasıl?
Kavurma. Havanur sizin eviniz nerede Havanur?
Ne öğretmen?
Ben hemen geliyorum, söyle. Kavurma koymuşsun. Nerede sizin eviniz? Bana da yapar mısın?
Hı hı.
Teşekkür ederim. Enes? Aşçı aç bakalım.
Bir de
Evet.
Nerede bu aşçı Enes, nereye gitti?
Kaşar, marul ve de zeytin.
Enes tekrar anlat.
Kaşar, marul ve de zeytin.
Bir görebilir miyim seninkini? Nerede sandviçimi, göster bana.
Aynen.
Afiyet olsun. Başla başla ye hadi. Bakalım konuşmadığım kim kaldı? Ela. Ela sen neler koydun içine?
Salam, kaşar,
Evet.
domates, salatalık
Süpersin Ela. Güzel güzel ye şimdi.
ve marul.
Oo. Ben marul bulamadım, evde yokmuş. Almayı da unuttum. Ela senin önlüğün de var, bir de üstünde Ela yazıyor. Küçük aşçıya bak. Vay vay, master şeflerim benim çokmuş ya. Enes var. Ahmet Robin de külahını da takmış. Ahmet Robin, onun adı ne o kafandakinin?
Aşçı Ahmet Robin.
Oo, Mustafa Umeyr'in de önlüğü var. Harikasın. Şimdi hiç konuşmayan kimler var? Bir elini kaldırsın. Yani. Lina, tamam konuş. Sen neler yaptın?
Öğretmenim ben peynir koydum, salam koydum, domates koydum,
Evet.
marul koydum.
Bir göster bakalım. Hmm. Tamam, güzel. Ali Ömer. Baran sana vereceğim, dur. Ali Ömer bir de seninkini görelim. Çağrı gel buraya. Nerede Ali Ömer, nerede Ali Ömer? Saklanma, aç mikrofonu.
Öğretmenim ben ben domates
Aslında söz hakkı vereceğim bir dakika. Evet Ali Ömer.
bir de peynir,
Tamam.
Bir de yeşil domates. Turşu.
Domates de koydum. Vallahi harikasın Ali Ömer. Bravo. Şimdi e, başka söz hakkı vermedim. Ali Cihat.
Öğretmenim, ben içine domates koydum.
Efendim?
Sonra peynir.
Patates ve peynir.
Hayır, göstermiyor da.
Güzel. Patatesi kızarttın mı? Patatesi kızarttın mı? Tamam. Ee,
Bir de soğan koydum.
Ali Cihat, senin mikrofonda bir sıkıntı var. İstersen sen bir kapat mikrofonunu. Söz hakkı vermediğim kim var başka? Konuşmayan, hiç konuşmayan. Ada Tuğcu. Tamam. Asya sen konuş önce, sonra Ada. Aç Asya.
Salatalık koydum. Sonra şey koydum.
Evet.
Bu neydi? Dereotu.
Dereotu.
Sonra da peynir.
Oo, sen çok maharetliymişsin ya. Ada anlat bakalım Ada.
Sosis, kaşar, domates, marul.
Oo, sen de malzemen bayağı bol. Başka konuşmak isteyen var mı?
Öğretmenim bana sormadınız.
Tamam, sen anlat.
Öğretmenim ben şey koydum. Marul, zeytin, maydanoz, ay domates ve peynir.
Yedin mi hepsini Baran? Hepsini, hepsini bitirdin mi?
Öğretmenim.
<laughs> Afiyet olsun. İnsanın kendi çocuklar insanın kendi yaptığı daha lezzetli oluyor değil mi?
Öğretmenim.
Ya bak
Öğretmenim bana sormadınız.
sen de konuş canım. Bak mikrofonun açık.
Bana da. Ben de marul koydum. Süzme peynir koydum. Domates koydum.
Nerede şimdi onlar? Hepsini yedin mi kız?
Hepsini bitirdim.
Maşallah bu aksüngerler hemen hemen hepsini bitirmiş. Baran çay mı kola mı Baran?
Öğretmenim.
Çay mı kola mı?
Hayır, kola içmiyorum.
Öğretmenim.
Hiç sağlıklı değil.
Süpersin. Aferin. Alkış.
Öğretmenim.
Efendim.
Ben salatalık koydum bir de.
Salatalık da koydum. Vallahi ben de salatalık koydum. Ne güzel. Bakalım başka kimler var. Mira bugün sen hiç konuşmadın. Kaç defa kaç gündür senin sesini duyayım
Damla bak yine kalktım yerinde bak.
Öğretmenim.
Mira.
Videoda da hep kalkmıştım. Sizi videoya çekmiş öğretmen.
Öğretmenim.
Muhammed Yusuf göbek yapmışsın. Az ye Muhammed Yusuf.
Öğretmenim.
Ablana yaptığında mı yedin? Ne yaptın?
Öğretmenim.
Efendim?
Bırak artık şu bardağı.
Dinliyorum. Konuş.
Öğretmenim.
Konuş canım, dinliyorum. Mustafa.
Şey, ben yanında süt de içiyorum.
Süt içiyorsun, aferin. Süt çocuklar. Bizim boyumuzu uzatmak için en gerekli olan şeylerden biri de süt.
Öğretmenim.
Bak görüyorum Derin de şu anda süt içiyor. Aferin sana Derin.
Öğretmenim bizim
Öğretmenim.
Öğretmenim sandviçimi bitirdim.
Afiyet olsun.
Sütümü de içtim.
Yeter damlacığım bunu bırak.
Tamam. Şimdi dersimizi bitirelim. Siz sandviçlerinizi bitirin. Diğer dersler resme geçiyoruz. Tamam mı? Eğer son dersimiz yetmezse resim için bir ek ders daha yaparız sizinle.
Yes.
Olur mu?
Hmm.
Ya zaten üç ders olmadı ki.
Olur.
Tamam. Şimdi e,
Olur öğretmenim.
ben de konuşmaktan yiyemiyorum. Oh Adabere ne güzel yiyorsun kız öyle.
Olur.
Afiyet olsun.
Kızım yapma. Şu anda onun sırası değil.
Evet. Tamam çocuklar. Bir on dakika
Öğretmenim size afiyet olsun.
teşekkür ederim. on iki buçukta görüşürüz.
Size Öğretmenim size afiyet
Afiyet olsun.
Sağ ol. Size de afiyet olsun.
Afiyet olsun. Benim size afiyet olsun.
Çocuklar, e, resimde o söylediğim kağıtları kare yapmayı unutmayın. Hemen hazır olsun, derse başlayalım. Anlaştık mı? Aferin. Bakacağım, ben bu videoyu izleyeceğim. Eğer hoşuma giderse size de gönderirim. Çünkü herkesi aynı anda göremiyorum. Bazen veliler falan oluyor, biliyor ekranda. O zaman paylaşmak istemiyorum o videoyu. Bir bakayım, eğer öyle bir şey yoksa sizlere gönderirim. Varsa artık sadece ben izlerim. Ne yapalım? Veya canlı derste size izletirim. Tamam, görüşürüz hadi.